Selamünaleyküm biraderlerim. Buyurun başlayalım tekrardan. Un gece muhabbetini bitirdik artık. Konuşma yok artık. Al abi şu oyunu, devam et abi. Oyunu silmeyelim dursun da. Zor ya. Şu Battlefield'a gel abi, seni de bekleriz, orada oynarız. Hatta buradan başlayacağım yayınları da açmaya. YouTube'da canlı olmayacak ondan sonra. Sadece Battlefield maçları burada olacak. Adam ne güzel yerleşmiş öyle ya. Nere ora? Ev maden kampı, götündeki koyundan haberi yok. Şunu da alalım. Gerçi o da bizim orayı topluyordur şu anda. Şöyle bir Beytül Hikmet atalım. Atlılar ölmüyor, sorma. Mızrak, mızrak develi okçu oynayacağım bunu. Ya az önce dedim ya bak, şeyde mesela atlıyla 1v1 ya da büyük maçlarda da aynı şekilde 140'a 100 abi. Atlı ne demek 140'a 100? Hayvan gibi ya 140'a 100. Yani 140 et 100. Mesela silahşör basıyorsun 100'e 20. Samuray'da 100'e 30 mesela. Kulanda 100'e 30. 100'e 30 olması lazım. Ya 30 altın nere? 100 altın nere? Bir de piyade araya da 5 tane mızrak attın, atlı gelse anasını belliyor attının. Hani silahşör tamam atlıya gücü yetmiyor belki ama arbelet araya da 2 arbelet attın ne olacak abi? Piyade ordusu her türlü alır. Ekonomiden alıyorum bir kere maçı. Hani 100 altını nerede toplayacaksın maçın başında falan? Zor işler yani. O sebeple ben piyade hani atlı tecrübem o kadar yok. Piyade uluslarıyla zaten oynuyorum oyunu. Piyadeyle de başarılı oluyoruz yani. Ama atlıya döndü mü iş? Ha, oynanır mı oynanır da şeyle daha rahat oynanır işte. Ne geçecektik lan? Ekonomi geçelim. Onda da ekonomi tarla ucuz, o ucuz, bu ucuz yani. Şimdi ekonomi geçiyorum bunda da. Ben asker çıkarana kadar adam geliyor.
Ekonomi geçince de 3 TC falan yapıyoruz ya. TC'den sen basmaya yakın adam zaten baskılıyor seni. Oduna girelim yavaştan. Altını 150 yapıp taşa geçebiliriz abi aşağıdan. Hatta odunu da birazını kaydıralım şöyle. Tamam, bu bana yeter şu anda. Reliklere de alıştık şeyden, Rus'tan falan. Roma'dan, Rus'tan. Şimdi gözüm hep reliklere takılıyor. Şunları alırım yani. Niye almayayım yani? Alabilirsem alırım. Haritada odun yok anasını ya. Tek sıkıntı odun. 4 bölgede var odun. O kadar uzak gitmeyelim abi. Şu araya bir girebilirsek. Şu araya bir girebilirsek. Bu tarafa kardeşim. Lan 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 lan. Çay içiyordum lan. Hazırım bekliyordun ibne. Ulan var ya ucu ucuna kurtardık adamı. Şimdi abi bana şu bereketi ver. Şuradan da şurayı da abi taşa bir kayalım. Aslında yakındaki taşa kayalım da. Arayı da birleştireyim de. Buradan biri gelecek ya. Yapılar bir arada olsun. Bu adam direkt gelecektir bana ya. Atlılarla. Vallahi bir tane buraya atarız. Bir tane de şuraya atarız bir ev. TC. O toplamımız otomatikmen %15 arttı abi. Eyüp'ü de bu sayı %10 mesela bak. Bunda açılış biraz daha tatlı. O %5 hayat kurtarır. Ya da gelen biraz yiyecek toplayabilir. Yiyecek sayımız azalmış abi.
Şu anda bir TC 260-227. Şuranın biraz daha sayısını arttıralım da. İlk TC geldi abi. Zaten ben oraya bir mızrak binası atayım da. Şimdi adam şimdi atlıyla gelirse köylü kestirmeyelim bir de oyunun başında. Harita zaten açık. Tam tacize müsait. Mesela köylü 32'ye çıkıyor abi. Büyük avantaj yani. Ben niye Abbasi oynamayayım diye diye Abbasi'yi ezberledik zamanında. Deve desen 40'a 40. Ticareti güzel yapıyorsun. Devesi var. Ama tek sıkıntı ikinci çağda şey gelmiyor. Hani silahşörü falan yok. Deve yok. Bilmem ne sıkıntı. O yönden oynamak zor. El arabayı alalım. Bir iki mızrak çıkaralım şöyle. Hatta şuradaki adamlar var ya. Oduna çekelim. Bunu da buraya getirelim. Kardeşim sen hiç zahmet etme. Şuraya gel. Çok güzel abi. Şu an gıdı gıdım gıdı gıdım yani. Gıdı gıdım basıyoruz. Gıdı gıdım. Hepsinden gıdım gıdım. 3 TC ile bir merkez kattık tabi. Adama bir bakalım ne yapıyor. Hızlı 3 mü yapıyor bu adam? El araba gelince de biraz dışarıya açılalım. Böğürtlenlere doğru yayılalım abi şöyle. Ha, sana oraya gir diyen mi oldu? Hafif atlıyla taciz yapacak. Tamam. Hafif atlısının olması güzel. Bana bir okçu binası alabilir miyim abi? Hafif atlı aşağıdan geliyor. Şöyle. Gel içeriye gel. Gel abi. Gel abi. Gel abi.
18 kişi ne ara boşaldı ya. Bu adam etrafta geziyor. Tehlikeli işler. Hatta sizi şöyle alalım abi. Kontrolü zor anasını satayım. Oğlum iki tane köylü alacağım diye yalnız bu köylüler 32'ye çıkıyor ve bu köylüleri zapt edemem yani. 3 TC'li köylü amına koyayım. 32'den senin çıkardığın atlı var ya, çok para abi. Şuraya bir kule tatlı olur. Biraz daha oduna girsek. Şuraya bir kule, yanına da bir gel gel. Gezmeyi seviyorsun herhalde, gel. Köylü gezeceğim diye bu kadar kendini yırtma kardeşim. Köylü ucuz bende köylü. Böyle gezeriz seninle haritada. Hemen orayı da bir kapatırım. Ondan sonra içeriye de giremem. Nasıl olacak şimdi? Bir de aşağıyı kapatırım. Burayı da şuradan kapatmak lazım abi. Şöyle. Şöyle. Tamam. Sen gerisini düşün artık. Abbasi Hanedanı arkadaşlar. Abbasiler. Buradan bana bir demirci abi. Hayır, evi de ucuz anasını satayım Abbasilerin. Biraz taşa girelim orada. Aslında hafiften bir şeyi de gıdıklasak iyi olur da. Biz niye tarla açmıyoruz abi? Tarlayı unutmayalım. Tarlayı bak 49 açıyor. Beleş abi, beleş. Ha, ordusunu sevmiyor bizim Yasir, o başka. Ordusu başka tabi. Seven var, sevmeyen var. Bana göre devesi var yani. Tatlı bir ulus.
Hemen şuradan bir savunmalarımızı alalım. Bir demirci daha atalım. Bir tane daha mızrak atalım. Biraz daha okçu alacağım. 35 odunda çok girdik. Buradaki börttene girebiliriz iki kişi. Çok da önemli değil. Ön taraf biraz oradan çıkaralım. Saldırıyı da alalım abi. Okçu mızrakla oynayacağız. Devam ediyoruz çıkarmaya. Şu 39 kişi hala çok. 8 kişiyi şöyle. 5, 6, 6 kişiyi alalım. O 2 kişiyi de herif geçti abi. Bizde tık yok. Herif geçti. Birazcık kısalım şuralara. Şu 7 kişiyi şu arkaya bir tarla daha açayım. 8 açtım abi. 8. adamı da verdim. O bir kişiyi de teslim ettim. Öne verdim. Tamam, sıkıntı yok. Onu bilerek feda etmiştim zaten. Adam onu yapması gayet normal. Ben normal karşılıyorum bunu mesela. Adam oynaması gerektiği gibi oynuyor. Güzel bir geliştirdi bizi de sağ olsun kardeşim. Oradan gel abi. Sıkıntı yok abi. Gel içeriye doğru. Ben öne çıkışı da vermeye devam edeyim. Yani yazık edersin. Şuraya iki kişi daha ver kardeş. Savaşmak hariç her şeyi yaptık beyler. O güzel kardeşim de şurada odun kessin. Onu da öyle alalım. Askeri geçtim, biraz geç oldu. O pahalı askerlere yazık ettim be kardeş.
Şimdi abi Abbasi ile bana 1v1'de bu kadar güzel açtıran olmamıştı da İnşallah sonu güzel olur abi. Çok tatlı bir açılışımız oldu ya. Orayı 8 yaptığımıza göre 3 daha verdim bu tarafa. TC bile de atarım yani bir TC daha. Ben her şey olabilir. Hani istediğin gibi duvar çekebilirim haritaya. Çık abi. Fazla girdik içeriye. Bekle. Beklemeye devam. Okçu tek bina olmaz. Orayı da 3 ikileyelim, 3 diyelim. Karşı atak zamanı aynen öyle. Mih Fahri hoş geldin. Fahri 33 Mersin'e selamlar kardeşim, hoş geldin. Oyunu bırakacaktık, siz geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz abi. Abbasi ile güzel bir kapanış yaptık. Yani saldırmak hariç her şeyi yaptık. Güzel de ekonomi oluşturduk. Bakalım. Böyle kuleleri de atalım sağa sola ki adam içeriye girdi mi? Çağı bekliyorum abi. Çağ gelsin. Çağ gelmedi benim. Şeyi alacağım. Askeri güçlendirme alacağım. Aa geldi, eli kulağındaydı. Yapıştır abi. Şunu geliştirmeleri alacağım. Ondan sonra gulam basacağım. Araya gulam saplamam lazım. Gulamdan sonra o gulamlara bak sen şimdi. Arayı adam bitirmeye gideceğiz. Ama şu anda odun eksiğim var. Bunu iptal ettim. Biraz oduna girelim. Asker ve tarımı alalım abi. Tamam. Yalnız oraya bir mancına bakar şu anda da. Biraz oduna girmem lazım. Aşağıda odun toplamaya devam ediyorum abi. Ekonomi güzel. Para güzel. Geyik güzel. 170 oldu. 2, 3. Al sana 200. Valla inşallah bıraktırmazsınız ha. Battlefield'ı şu an indiriyorum hala. Geçeceğiz de bakalım. Ha, saldırıyorum herhalde. İnşallah bırakmayız. Şu aşağı bir mancınık atalım kardeşim. Biraz daha kulam. Yani bu orduyu tutacak ordu ne bileyim. Yürek yemesi falan lazım. Şöyle bitirelim abi. Oğlum siz bunu niye bıraktınız amına koyayım? Mal mısınız ya? Şuraya biraz daha gulam çıkışı verelim. Abi Abbasi ya. Zevkten dört köşeyim şu an beyler. Abbasi. Yalnız o altın kısmı biraz az kalmış. Orası çok uzak. Şu içeride bir yer var. Şuraya gel abi.
Köylü sayımı kontrol ettim. 120 köylüye ulaşmışım. Bence köylü yeter. Hatta şuradan biraz market bile gıdıklayabilirim aşağıdan. Şöyle içeriye alalım sizi. Şuradakileri de taşa alalım. Ya da taşla işim yok. Altına çektim abi. Taşla işim yok. Ya hadi girek ya. Savaş istiyor. Seyirci savaş istiyor. Oo, işte ben bunu sevmiyorum abi. Bizans'ta böyle bir sıkıntı var. Anasını belliyor. Şu neyse şu siktiğimin karakolu. Neyse karakolu aldık, sıkıntı yok. Ana binaya girelim ya. Biraz kulağım lazım. Kulağımsız olmuyor bu iş. O savunma binası var ya, aşırı mükemmel bir şey ya şeyde. Abi siz niye o kadar altınsız kaldınız ya? Siz hariç. Şu develere ben bayılıyorum. Onun bir de geliştirmesini alsaydım. Oyun GG beyler, oyun bitti. Abbasi'ye saygı duy. Okçularım nerede okçularım? Gel abi, iki kişi iki kişidir. Yap. Yap abi şuraya. Çıkar abi bunları, çıkar abi şöyle. Boşa öldürmeyelim. Yak abi tarlaları. Adam niye bırakmıyorsa ben onu anlamadım. Biz olsak 50 kere bıraktıydık oyunu. Şuna bir 3 verek de kontrol edemiyorum. Develerin de bu şeyini seviyorum. Aynı Moğol gibi oynuyor. Gel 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 gel. Adamın savunması iyi abi. Adam niye bıraksın ki? Bizim gibi mi adam?
Benim çağ bile gelmiş de. Topyekun saldıralım ya. Böyle bitirerek gel abi. Onu yeme, onu yeme. Şurada sanki bir şeyler topluyor gibi. Abi ekonomi diye uçtu her şey, anasını satayım. Kontrol edemiyorum. Muradına erdin mi muradına? Asker basacağım aynen kardeşim. Tek eksiğim şu an asker basmak da. Olmadı bir toplanayım da topyekun geri gireyim ya. Ha, adam tahmin ettiğim gibi dedim ya, arkada bir şeyler oluyor diye. Burayı alırsak oyun kopar zaten. Yani adam vermiyor inatla. Şu karakolu çok güçlü bu Bizans'ın. Buradan köyleri kaçırdı. Oğlum sanki yok ya. Yap abi şunu, gözünü seveyim ya. Sanki yok ya. Çağ atlamayacağım. Tamam abi, oradan devam. Adama tecavüz ediyoruz, adam hala bırakmıyor, helal olsun vallahi. Güzel, böyle oyuncuları görmek güzel. Şu binayı alalım da bitirelim olayı. Üçüncü bina şu zaten. Direkt o binaya saldırıyor. Bunları kovalayalım biraz daha. Dörde geçmeyeceğim abi. Bir de köylü saldırısı yapalım mı aşağıdan? Hayır, evleri niye oraya atmış ben onu anlamadım. Abbasi 3TC taktiği. Her zaman çalışır. At at, sıkıntı yok. Bir daha at. Bir daha at da oyunu bitireyim ben de.
Kardeşim sağ olsun. Gerçekten teşekkür ediyorum adama. Maçın sonuna kadar beklediği için. Dürüst bir adammış yani. Adam gibi adammış. Maçın sonunu beklediği için sağ olsun. Bize güzel bir yıktırdı. O bu arada daha devam ediyor ya. Kale male atıyor. Olur ya diyor belki internete gider falan. Şunlarda geciktik abi. Geriyi kontrol etmedik. Asker basma hızım biraz düşüktü o yüzden. Ekonomi falan çok güzel. Zaten ekonomi açtık. Farka baksana. Şimdi niye Abbas oynadım anladınız mı beyler? Abi tarla açıyorsun 49. Köylü çıkartıyorsun 32. Tamam mı? Ne bileyim TC atıyorsun 260-227. Ne bileyim. Deve desen atlıya üstünlüğü var %20. Saldırı gücü artıyor. Şeyin saldırısı, karşı rakip atlının saldırısı azalıyor. Ne bileyim sahada demirci desen araştırma yapmadan koçbaşıyı bırak. Mancınık çıkarıyorsun, springer çıkarıyorsun. Ticaretten gitsen deve çıkartsan market atsan 40-40 odundan altından orada gönderiyorsun bak. Yani askeri desen %15 arttırma gücü var Beytül Hikmet'te. Okçu desen gene 15 15 miydi? 30 saldırı hızı okçunun atma hızını arttırıyorsun. Bak atma hızı ben size ezberden sayayım. Böğürtlen desen 250-350 yaptırıyorsun. Bir de böğürtlen toplama bonusun var. Bak. Yani şimdi böyle bir ulus olduktan sonra da şimdi gulam desen pahalı çıkıyor. 3'te geliyor belki. Tek sıkıntımız o zaten Abbasi'de ama geldi mi danasını belli işte. O gulamı da durduramıyorsun. Hani 3'e geçtin mi tamam. 4'e gerek yok. Yani ben 4'te Abbasi falan 3'te 4 bana aynı geliyor mesela. Ha 4'te de ne oluyor? Bak 4'e geçsen köylü toplama daha fazla kaynak topluyor ve ticarette de altın gelirin 30 artıyor. Şu araştırmalar var yani aşağıda. Ya daha ne istiyorsun abi? Daha ne istiyorsun bir ulustan yani? Ha şu karakol olayı, bu toplu bir şey atıyor ya bu. Bu neyse abi mancınık görevi görüyor bu kulesi, karakolu. Ben bir Bizans öğrensem güzel savunma yaparım içeride. Zaten saldırmayı pek sevmiyorum biliyorsunuz. İçeriye atarsın 5 tane karakol, 5 tane de kale. Ama gerçi şeyde de var. Japon'da da Karga Kalesi'ne 4'e geçmek lazım işte onun içinde. Falan filan bilmiyorum. Bana Abbasi mızrak develi ikilisi yan araya da birkaç kullanla geliştirmeleri aldıktan sonra şu Beytül Hikmet'teki araştırmalarla. Ha bir de daha şu var. Maliyetleri düşürüyorsun. Hızlı 3 yapabilme olanağı da veriyor sana Abbasi. Yani bak deveye geldim. Bak çıkartmadım bile. 40'a 40. Odun altın. Şimdi sen normal 60-60 gönderiyorsun.
Hani süper bir ulus ya. Süper güç gibi bir şey yani bu. Adam oynatmazsa sıçtın tabii. O ayrı bir şey. Ona da karakol atıyorsun. Odunu hızlı toplama şeyi yok da. Köylü çok yani. Köylüyü çok basınca da 32'ye köylü basıyorsun abi. Nerede basıyorsun 32'ye köylü? Bir de şeyde var herhalde. Roma'nın 4. çağda printer'ı. Onda bir indirim var mıydı? 7 saniyede çıkıyordu. İndirim var mıydı hatırlamıyorum. Bakmak lazım. O kadar oynamadık Roma'yı 4'te. Abbasi bence oynanabilir ulus. Beyler deneyin yani. Deneyin. Bırakmayın Abbasi'yi. Eyyubi daha zor. Ha bir de şu var bak. Hiçbir araştırma yapmadan 10 tane bina bağladın mı adam sana %15 arttırıyor. Bak bunu unuttum. Araştırma hızını 30 yapı yaparsan 15 artıyor ve 60 yapıda senin köylü toplama oranı bir de burada %20 artıyor bak. Artı 20 burada geldi. 4'e geçtin artı 8 aşağıdan geldi 28. Senin zaten 15 15 15 bir de araştırmaların var. Tam Mali yani Mali bunun yanında bok yemiş yani. Üretim hızı 20 artıyor bak. Araştırması 20 artıyor. Takır takır asker gönder. Takır takır araştırma yap. Zaten 60 bina yaptın mı da sen 60 bina yapmak için de bir 20 tane kışla atıyorsun. 20 de okçu. Saniyede 100 asker basarsın yani. Yani 100 basma da 50 bas yani. Bilmiyorum, Abbasi bence çok keyifli bir ulus. Zamanında çok oynadım. En çok Abbasi oynadık herhalde bu oyunu. Eyyubi geldi denedim ama Abbasi bence vazgeçilmez bir ulustur arkadaşlar. Güzel maç oldu. Bu maça da herkese iyi seyirler dileyelim. YouTube'da bunu da paylaşırız.